Sten.
Asgari ücrete zam yapmadığın zaman, yani şimdi bir düşün, daha önceden defalarca söylediğimiz için tekrarlamak istemiyorum. 17.000 TL net olan asgari ücret enflasyon, muhtemel enflasyon Temmuz ayında ne kadar demiştik? %25 civarında olacak. Dolayısıyla Temmuz ayında asgari ücretin en az 21.250 TL olması lazım. Olmazsa ne olur? 17.000 TL'lik asgari ücrette 4.250 TL'lik bir enflasyon kaybı olur. Bu kayıp ne anlama geliyor? Toplumdaki gelir dağılımının daha da infiale yol açılmasına yol açar. Çünkü neden? Gelir dağılımı gittikçe bozuluyor. Gittikçe çalışanlar, emekçiler aleyhine 7-8 yıldır gittikçe denge öyle bir bozuluyor ki bu denge sürdürülemez. Dolayısıyla her halükarda asgari ücretin Temmuz ayında artırılması mecburi. Burada örnekler de verdik Türkiye'de. Mesela asgari ücretin diyelim ki Temmuz'da ya da hükümet isterse Haziran'da veya Ağustos'ta artırılması yönünden kanun çıkarılmasına da gerek yok. Geçmiş yıllarda örneklerimiz var. Bugünkü yazımızda da söyledik.
Evet.
4 kez bile belirlendiği var. Ya.
Türkiye Gazetesi'nden ayrıntıları okusunlar. Bizim süremiz burada kısıtlı. Şimdi emekliler de soruyor. Temmuz ayında tamam enflasyon farkını alacağız. Ancak bize geçen yıldan yansıtılması gereken seyyanen zam yansıtılmadı. Bir de CHP'nin de 26 Mayıs'ta büyük emekli mitingi olacak. O bu zam tartışmalarını, seyyanen zam tartışmalarını nasıl etkiler?
Evet.
Siz ne öngörüyorsunuz?
Şimdi Twitter'da bizim bir anketimiz var emeklilerle ilgili. Emeklilere dedik ki siz en çok hangi konunun bir an önce düzenleme yapılmasını istiyorsunuz? Aylık bağlama oranı sorunu var. Emeklilerin intibak sorunu var. Yine milli gelirden maaşlar hesaplanırken daha önceden %100'ü baz alınırken 2008'den sonra bunu %30'a düşürdüler. Ondan dolayı maaşlar düşük kalıyor. Bütün bunları sıraladık. Emekliler ne diyor biliyor musun? Seyyanen zam olmazsa olmaz. Seyyanen zam olmazsa olmaz. Dolayısıyla emekliler de haklı. 10.000 TL olan en alt maaş yine çok yüksekten prim ödeyenler 10.000 gün, 11.000, 12.000 günden ödemiş. Dolayısıyla maaşlar pul oldu. Şöyle bir örnek verelim. SSK emeklilerine bakalım. İşsizlik sigortası primiyle birlikte işçi işveren payı ne kadar biliyor musun? %37,5. Her ay diyelim ki 20 yıl çalışmış, 30 yıl çalışmış, her ay %37,5 maaşından para almışsın.
Evet.
Bunu 20 yıl önceki asgari ücretle günümüzdeki asgari ücreti karşılaştırdığın zaman emeklilik maaşlarının pul olduğu ve bunlarla emeklilerin hayatlarını idame ettirmelerinin mümkün olmadığı ortaya çıkıyor. Nitekim EYT'den emekli olanların %60'ı %70'i çalışma hayatına neden döndü? Neden döndü? Neden bunlar gidip böyle tatil yapsın, rahat rahat yaşasın? Çünkü emekli maaşıyla geçinmek mümkün değil. Açlık sınırı 17.725 TL.
Ki şunu da söyleyeyim bak şimdi açlık sınırını kim açıklıyor? Türk İş. Türk İş'in açıkladığı açlık sınırı son derece ihtiyatlı, itidalli açıklanan bir rakam. Aslında daha da yüksek bu rakamlar biliyoruz. Yoksulluk sınırını 57 bin civarı açıkladı. Son derece ihtiyatlı, makul ve itidalli bir şekilde açıklanan bir sınır. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman emeklilere sadece %25'lik zam, Temmuz'da zaten %25'lik gibi bir zam var. Onun yetersiz olacağı ki kök meseleyi tekrar söylemek istemiyoruz.
Evet.
Önceki programlarda söyledik.
Şimdi Yücel Akdere isimli seyircimiz de şunu soruyor.
Şunu söyleyelim, seyyanen zammı bekliyoruz.
Evet. Seyyanen zam bekliyoruz. Yücel Akdere isimli seyircimiz de şunu soruyor. Yani hep en düşük emekli aylığına zam yapılacakmış ya da sadece ona ihtiyaç bulunuyormuş gibi bir algı oluşturuluyor diyor. O zaman uzun yıllar boyunca daha yüksekten prim yatıran çalışanların durumu ne olacak diyor. Aradaki makas daralıyor diyor.
İşte o makasın gittikçe daralmaması için ben yıllardır bunu söylüyorum. Seyyanen zam sosyal güvenlik sistemine atılan bir bomba gibidir. Aynı virüs gibidir. Anlatabiliyor muyum oradaki şimdi? Ondan sonra işin içerisinden çıkamıyorsun, düzeltemiyorsun. Onun için bu seyyanen zam meselesini bundan sonra son bir defa yüksek maaş alanlar dahil düşük alan maaşlar için yapıldıktan sonra aylık bağlama oranı, intibak bunlar da yapılarak yüksekten ödeyene yüksek maaş, düşükten ödeyene düşük maaş. Bu 2 kere 2 4'tür. Burada efendim eşit değil. Ya eşitlik yaptığın zaman adaletsizliğe yol açıyorsun. Benim maaşımdan her ay diyelim ki her ay maaşımdan yüksekten alıyorum. Her ay 10 bin lira, 15 bin lira prim kesilirken senin maaşından 3750 lira, 5000 lira kesilmiş. Dolayısıyla sen 3000 lira yatırmışsın. Kalkıp da 15 bin lira yatıranla aynı şeyi isteyemezsin. Çünkü sosyal sigorta tekniğine göre ne kadar ekmek o kadar köfte. Yine vatandaş çalışmış 10 bin gün prim ödemiş, 12 bin gün prim yatırmış. Sen 3600 gün prim yatırmışsın, vay onun maaşı ne kadar? Bunu diyemezsin, kusura bakma. Dolayısıyla sosyal sigorta tekniği içerisinde matematiksel dengeler göz önünde bulundurulup yüksek maaş alanlara yüksek emeklilik maaşı sosyal sigorta tekniği gereğince zaten zorunludur. Bunu yaptığımız takdirde gençlerimizi daha rahat bir şekilde ikna ederiz sisteme.
Daha uzun